Sayın Başkanım, e, kıymetli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. İsmim Eser Temiz, Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge biriminde Ar-Ge koordinatörü olarak görev yapıyorum. E, şu anda e, sizlere ilimizden çok sayıda zaten proje uygulamaktayız. Ar-Ge web sayfamızda bu arada incelemenizi de öneriyorum. Bu projelerimizden bir tanesi olan Tarih Yazan Çocuklar Projesi'ni, hani bu Türkçe ve Dil Eğitiminde İyi Uygulamalar Konferansı kapsamında ana temamız olan e, Millî e, Kültür ve Değer Edinimi e, kapsamına bizim projeler, bizim uygulamış olduğumuz bu proje doğrudan e, uyduğundan e, bu projemizle ilgili sahadaki e, karşılığıyla ilgili bir e, çalışma yaptık. Sahadaki işte uygulama süreciyle ilgili işte e, nasıl bir <clears throat> e, sonuç ortaya koydu, neler ortaya çıktı, bunun niteliğini değerlendirmek üzere bir anket uyguladık ve bu anketin sonuçlarında ortaya çıkan sonuçları bir bildiri hazırlamış olduk ve bu bildiriyi de şimdi sizlere sunacağım. Evet, bu arada bu on altıncı bir bilimsel çalışmam olduğu için bu arada biraz da heyecanlıyım kıymetli hocalarım. Bu çalışmayı da hani çalışma sürecinde ben bizzat yaptım. Arkadaşlarım da, Ar-Ge biriminden arkadaşlarım da verilerin toplama sürecinde de bana destek oldular ve bunları bir araya getirdiler. Evet, e, kıymetli hocalarım, günümüzde küreselleşme olgusu ile birlikte e, dijitalleşme ve sosyal medya kullanımının yaygınlaya, yaygınlaşmaya başlaması, gençlerin milli kültür ve değerlerden giderek uzaklaşması eğilimi göstermesi ve rol model eksikliği yaşamasına ve okuma kültürünün azalmasına neden olmaktadır. Bu değişimler e, gençlerin hem tarihsel köklerinden hem de e, toplumsal sorumluluk bilincinden uzaklaşmasına neden olmakta. Bu yüzden de kültürel aktarım projeleri ihtiyaç haline gelmektedir. Bir milletin devamlılığını sağlamada değerler önemli bir konumda bulunmaktadır. Dolayısıyla toplumlar toplum sağlığını korumak, istikrarı sağlamak ve bireylerin topluma uyumunu sağlamak üzere milli kültür ve değerler eğitimine önem vermektedirler. Türkçe dersi öğretim programlarını da ayrıca incelediğimizde eğitim sistemimizin milli kültür ve değerler <clears throat> ve yetkinliklerle bütünleşmiş bilgi, beceri ve anlayışa sahip bireylerin geliştirilmesi yine amaçlanmaktadır. Milletimizin tarihi, kültürel değerleri ve değerleriyle geçmişten gelen bilgiler esas alınarak Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli uygulamaya konulmuştur. Bu modelde Türkçe ve dil eğitiminin önem ve geliştirilmesi temel eğitim politikası olup Türkçenin doğru ve etkili kullanımına yönelik becerilerin kazandırılması amaçlanmaktadır. Ve Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli incelediğimizde yirmi değeri içerdiğini e, görmekteyiz.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında sınıf içi ve sınıf dışı etkinliklerle bilimsel temelleri olan, etkisi izlenebilir, katılımcılığı önemseyen yenilikçi uygulamalar öne çıktığı gözlemlenmektedir. Kahramanmaraş İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ar-Ge Birimi tarafından yürütülen Tarih Yazan Çocuklar Projesi de bu uygulamalardan birisidir. Öğrencilerin milli kültür ve değerler içselleştirmeleri amacıyla geliştirilen projelerden biri olan Tarih Yazan Çocuklar Projesi, öğrencilerin kültürel mirasımızı tanımaları, tarihi şahsiyetleri rol model almaları ve değer odaklı bir bakış açısı kazanmalarını hedeflemektedir. <coughs> Ayrıca e, bu proje kapsamında tarihimize ve edebiyatımıza mal olmuş e, şahsiyetlerle ilgili sınıf kitap okumaları, mektup yazma yarışmaları, resim çizme, drama yapma, tiyatro sergileme ve okullarda konferans, panel, seminer gibi bir takım etkinlikler gerçekleştirilmiştir. Tarih Yazan Çocuklar Projesi ayrıca edebiyatımıza mal olmuş, bu Kahramanmaraş'ta Yedi Güzel Adam diye anılan edebiyatımıza mal olmuş, Yedi Güzel Adam'ın ağabeyi Nuri Pakdil, Gül Yetiştiren Adam Rasim Özdenören, Türk edebiyatımızın zarif şairi Cahit Zarifoğlu, Varoluşun Hikmetini Arayan Adam Erdem Beyazıt, Mescid-i Aksa şairi Mehmet Akif İnan, Alaaddin Özdenören, Müessif Bir Yetim Ali Kutlay, Necip Fazıl Kısakürek, Abdurrahim Karakoç, Bahattin Karakoç, Karacaoğlan, Asık, Aşık Mahsuni Şerif gibi milli ve manevi bir yön çizerek toplumu bilgilendirmiş kişilerin gelecek kuşaklara aktarılmasında, ayrıca Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Savaşı'nda e, kurtuluş mücadelesi veren önemli şahsiyetler Abdal Halil Ağa, Cevap Şahabettin, <clears throat> Mıllış Nuri, Emine Üzüm, Çuhadar Ali, Muallim Hayrullah, Rıdvan Hoca, Senem Ayşe, Sütçü İmam, Şehit Evliya, Yörük Selim, Zulkadiroğlu Süleyman Bey gibi şahsiyetleri tanımaları sağlanmıştır. Bu kapsamda bu yazarlarımızın ve şairlerimizin eserlerinden oluşan on bin kitap e, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından bastırılarak okullarımıza e, setler halinde dağıtımı gerçekleştirilmiştir. <clears throat> Proje toplumda erdemli insan bilincinin geliştirilmesinde, toplumun kabul gördüğü ahlaki değerlerin aktarılmasında projemiz oldukça önemlidir. Dolayısıyla milli kültür ve değerler edinimi kapsamında okullarda uygulamalı olarak yapılmış ve sonuçları işte paylaşılmış. Literatürde bir araştırmaya biz rastlamadık. Bu anlamda da önemli olduğunu düşünmekteyiz. Dolayısıyla e, Tarih Yazan Çocuklar Projesi'nin sahada nasıl karşılık bulduğunu, belirlenen amaçlara ne derecede ulaşıldığını ortaya koyarak projenin etkililiği değerlendirilmek amaçlanmıştır. Dolayısıyla Kahramanmaraş ilinde ortaokullarda görev yapan, yapan öğretmenlerin görüşlerine göre milli kültür ve değerler edinimi kapsamında uygulanan Tarih Yazan Çocuklar Projesi'nin etkililik düzeyi nasıldır? Temel problemi çerçevesinde araştırma sorumuz oluşmaktadır. Ayrıca cinsiyet ve e, okul türü değişkenlerine göre de E, araştırmanın sonuçları incelenmiştir. Araştırmanın yöntemine bakacak olursak, araştırmanın nicel araştırma yöntemlerinden tarama modeline dayalı <clears throat> betimsel yöntem kullanılmıştır. Ayrıca e, araştırmamızın örneklemine bakacak olursak, seçkisiz örneklem yöntemi ile Kahramanmaraş'ta çeşitli ortaokullarda görev yapan iki yüz on sekiz öğretmen de araştırmamızın örneklemini oluşturmuştur ve bu araştırma, e, araştırmaya katılan katılımcıların yüz yirmi biri kadın, doksan yedisi erkek olup okul türüne göre ise yüz kırk altısı ortaokul ve yetmiş ikisi ise İmam Hatip ortaokullarında görev yapmaktadır. Veri toplama araçları olarak araştırmacı tarafından, yani bizler e, yirmi dört sorudan oluşan bir anket e, bizzat hazırladım ve daha sonra bu anket işte e, alanda e, nitelikli işte üniversitemizde bulunan iki akademisyeni incelettim ve sonrasında da e, bu anketi uyguladık ve beşli Likert tipinde oluşan ve en olumsuzdan en olumluya doğru e, birden beşe kadar puanlı e, bir anket hazırladık ve bu anketi Google Formlar yoluyla öğretmenlerimize paylaştık ve gönüllülük esasında bir katılımları sağlandı. Ve elde edilen veriler S P S S yirmi dört istatistik analiz programında yapıldı ve e, bu sonuçlara göre betimsel istatistikler ortaya konuldu. Ve e, anlamlılık değerinde değişkenler açısından değerlendirmek üzere P sıfır beş düzeyinde varsayımı sağlandığından, homojenlik varsayımı sağlandığından bağımsız gruplar T-testi olarak yaptık. Ve e, araştırmanın geçerli güvenilirliği ile ilgili Cronbach alfa katsayısı yine sekiz yüz altmış olarak belirlendi ve iki akademisyen tarafından incelenmişti. Elde edilen bulgulara baktığımız zaman e, burada yirmi dört sorudan oluşan bir anket sonuçları görmekteyiz ve ortalama olarak en yüksek hangisi varsa bizler, e, ben onu özellikle burada vurgulamak istedim. Bunlardan birincisi en yüksek ortalamaya sahip sonuçlar. Tarih Yazan Çocuklar Projesi'nin öğrencilerin milli ve manevi değerler konusunda farkındalığını arttırdığı, öğrencilerin okumanın yanı sıra dilin inceliklerini öğrenmeleri, dil bilinci ve becerilerini geliştirdiklerini gösterdiği, proje faaliyetleri Türkçe öğretim programında yer alan kök değerleri pekiştirdiği, proje öğrencilerin düzenli kitap okuma alışkanlığı kazanmasına ve okuma hızlarının artmasına katkı sağladığı, projeyi programı yürüten öğretmenlerin okul iş yükleri seyreltilirse projenin daha hızlı ve verimli ilerleyeceğine inandıkları, projenin öğrencilerde kültürel olarak farkındalık oluşturduğunu düşündükleri ortaya çıkmıştır. Genel olarak bunları ifade edebiliriz. Ayrıca cinsiyet ve okul türü değişkenlerine göre de işte bir anlamlı farklılık gösterip göstermediğine ilişkin P sıfır beş düzeyi anlamlılık düzeyinde e, cinsiyet değişkenine göre herhangi bir anlamlı farklılık ortaya çıkmadı. Okul türü değişkenine göre ise anlamlı bir farklılık ortaya çıktı. Bu anlamlı farklılığın da İmam Hatip Ortaokullarına görev yapan öğretmenler lehine olduğu gör-, gözlemlenmektedir.
Evet, konuyla ilgili yine alan yazında yapılan bu konuyla ilgili işte değerlerle ilgili uygulamalı e, çalışmalarla ilgili işte yapılan sonuçları işte bir inceleme fırsatımız oldu. Bununla ilgili de yine alan yazında yapılan bazı çalışmalarla e, Kasapoğlu ve Yıldırım tarafından yapılan çalışmalarla örtüştüğü ortaya çıktı. Dolayısıyla milli kültür ve değerlerimizi öğrencilere kazandırmada uygulamalı etkinliklere ağırlık verilmesinin faydalı olacağını değerlendirdik. Sonuç olarak yapılan faaliyetlerin Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde belirtilen erdem değer eylem çerçevesinde belirtilen değerleri ve Türkçe dersi öğretim programında belirtilen kök değerleri desteklediği ortaya çıkmıştır. Ayrıca öğrencilerin yaratıcı yazma becerilerini geliştirmelerine, sosyal fobileri olan öğrencilerin korkularını yenmelerine, kişisel ve sosyal gelişmelerine, kelimeleri doğru telaffuz etmelerine, milli kültür ve değerler edinimlerine, tarih bilinci kazanmalarına, kitap okuma alışkanlığı kazanmalarına, okuma hızlarını artmaların, arttırmalarına, milli manevi kültürel değerleri anlamalarına, akademik başarının arttırılmasına ve estetik duygularının gelişmesine katkı sağladığı ortaya çıkmıştır. Araştırmada öğretmen görüşlerinin cinsiyet değişkenine göre farklılık göstermediği ancak okul türü değişkenine göre anlamlı bir farklılık gösterdiği ortaya çıkmıştır. Öneri olarak da proje kapsamında öğretmenler ve öğrenciler için okullarda daha nitelikli fiziksel şartlar oluşturularak projenin desteklenmesi önerilmektedir. Öğrencilerimizin milli kültür ve değerler edinimi açısından farklı kurumlarla işbirliği yapılarak projenin desteklenmesi ve uygulanmasının faydalı olacağı yine değerlendirilmiştir. Projenin yine aynı şekilde başka illerde de uygulanarak ülkemiz genelinde yaygınlaştırılması önerilmektedir. Bu çalışma öğretmen görüşleri alınarak yapılmıştır. Benzer şekilde okul yöneticileri ve öğrencilerin görüşleri de alınarak yine karşılaştırmalı bir araştırma da yapılabilir. Teşekkür ediyorum.
Hocam sunumlarınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Ee, hocama sorusu olan hocamız var mıdır acaba?
Ben mi? Ben kaldırdım evet. Arka tarafa ileteyim diye anladım da. Hocam e, teşekkür ediyoruz. Ben e, şu iki tane sorum olacak. Birincisi, o başta saydığınız şair ve yazarları hangi kıstaslara göre seçtiniz? İkincisi, tarih yazan çocuklar olarak e, algıladım ama sorularınızda da daha çok okuma becerisi, düzenli okuma alışkanlığı kazanımı üzerinde e, durdunuz. Tarih yazmaları ya da yaratıcı yazarlık ya da yazı yazma öz, ö, ö, kısmını ben mi kaçırdım yoksa e, nasıl oldu?
Yo hocam yaz, e, yazmayla ilgili de sorular vardı hocam.
Ve hangi tür yazılar yazdırdınız?
Şimdi e, bu kişileri hocam hani e, edebiyatımıza mal olmuş yedi güzel adam diye tabir edilen e, kişilerden Kahramanmaraşlı yazarlar bunlar. Zaten Kahramanmaraş edebiyat şehri biliyorsunuz ülke, e, ilimiz, e, ülkemizde. Ya bu kişileri hani onlardan özellikle bizzat aldık. Diğer kişiler de Kurtuluş Savaşı yıllarında e, Kahramanmaraş işte bu kahramanlık unvanı verilme süreci, düşman işgalinin kurtuluşu sırasında kahramanlık mücadelesi vermiş olan belli başlı kişiler. Yani isimleri bu literatürde geçen ve Maraş'ta bilinen ve bu isimlerin her biri zaten şu anda bir okul, bir sokak, bir cadde isimleri olarak zaten geçmekte. Hatta en son yapılan mesela Kahramanmaraş e, Kayseri arasında mesela yedi tane tünel var. Yeni bir karayolu yapıldı ve her birinin ismi bir e, yedi güzel adamın birisiyle, bir şairle anılmakta. Yani bu açıdan bunlar zaten bilinen kişiler. Bu anlamda da hani zaten kültürümüze de o anlamda sahip çıkma anlamında da Büyükşehir Belediyesi de bize destek veriyor. Bu tür bir projeyi de uygulamaya koyduk. Onlar da bu şekilde işte bu anlamdaki kişilerle ilgili de eserlerini yine bastırıp okullarımızı dağıtma konusunda bizlere destek oldular.
Yani bu isimleri çocuklar tanıdılar ve onlar hakkında yazı mı yazdılar?
Evet. Yazı yazdılar, tiyatro yapıldı, resim çizme yapıldı, okul panoları yapıldı. Mesela Çat Kapı Tiyatro diye bir şey var hocam. Yaptık yani, biliyorsunuzdur. Şimdi e, bunlarla ilgili mesela Kurtuluş Savaşı işte anını canlandıran bir e, sahne ya da an mesela on dakikalık bir skeç tarzında. E, mesela okul okul geziyorlar mesela okulda, komşu okulları geziyorlar, gidiyorlar ve sınıflarda girip mesela gösterilerini falan yap- yapıyorlar.
Bu metinleri kendileri de yazıyor.
Bunu mesela e, evet bunu mesela on iki Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Kurtuluş Yıl Dönümü'nde okullarda öğrencilerimiz yaptılar.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederiz sunumunuz için. Ee, yaptığınız proje biraz şeye benziyor aslında. Anadolu Mektebi'ni biliyor musunuz?
Evet biliyorum.
Mezun olunamayan tek mektep diye eski bakanımız Sami Güçlü tarafından kurulan.
Evet.
Zaten bugünkü panelde de sunum herhalde konuşmacı olarak katılacak.
Evet.
Oradaki yazar okumaları gibi aslında. Onlardan da belki destek alabilirsiniz.
Evet zaten onu bir arkadaşım yürütüyor.
Bunu katkı sağlamak için söylemek istedim.
Ee, hani ilimizde yürütülen, e, hani belli illerde yürütülüyordu.
Hı.
Şu an artık Türkiye genel yaygınlaştı. Şu an ilimizde de yürütülüyor. O konuda Cengiz Aytmatov panelini.
Çalışmak isteyen bütün illerde var zaten.
Evet var.
Hı. Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim kıymetli hocam.
Ee, Başka sorusu olan hocamız var mıdır acaba? Es geçmeyelim. Yok sanırım.
Teşekkür ederim.
Sayın hocam biz teşekkür ederiz.